Merhaba arkadaşlar. Tüm dünyanın da içinde bulunduğu koronavirüsü itibarı ile insanlık olarak Allah'ın bir imtihandan geçmekteyiz inşallah. Ve Kur'an bu imtihanı bizlere Bakara suresi 155. ayetiyle şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz sizi biraz korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Evet güzel dostlar, eğer bizler bu virüs salgınını akılcı ve ince düşünürsek ve Yüce Rabbimizle aramızı düzeltebilmek için, Rabbimize daha fazla yaklaşabilmek için bu virüs bir vesile olarak hayra dönecektir inşallah. Ve bilmediğimiz veya umursamadığımız değerleri bizlere hatırlatan bir vesile olacak. Çünkü hastalık olmazsa sağlığın kıymeti bilinmez. Soğuk olmazsa sıcağın kıymeti bilinmez. Kıtlık olmazsa nimetlerin değeri bilinmez. Hararet olmazsa suyun kıymeti bilinmez. Rahmetin yağmadığı toprakta ot yeşermez. Biz de biraz topraktan, biraz da sudan yaratıldık. Onun içindir ki iyiliklerde, infakta, yardımda, hayırlarda yarışalım. İhtiyaçtan arta kalanı paylaşalım. Yoksula, yetime, yolda kalmışa, uzak komşuya, yakın komşuya, elimizin altlarındakilere yardım edelim. Bencillikten uzaklaşıp birlik olalım. Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılalım. Dağılıp ayrılmayalım inşallah. Birlik ve beraberlik içerisinde merhamette öncüler olalım. İyiliklerde yarışalım. Allah iyilik edenlerin ecrini zayi etmez. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Haydi hep hayırlara koşun. Nerede olsanız Allah hepinizi bir araya getirir. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye yeter. Bakara suresi 148. Rablerinin azametinden korkup titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak koşmayanlar, Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri ürpererek verenler, işte bunlar hayır işlerine koşuşurlar ve o uğurda öne geçerler. Müminun suresi 57 ve 61. ayetler. Mallarınızı Allah yolunda harcayın. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Bakara suresi 195. Şüphesiz Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlar ve iyilik yapanlarla beraberdir. Nahl 128. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünü tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi 90. Evet güzel dostlar. İyilik kalpte nur, yüzde zinettir. Karşılığında kötülük göreceğinizi düşünmeden iyilik ediniz. Çünkü kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım.
Mallarını gece gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onların Rableri katında mükafatı vardır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden de Allah yolunda harcarlar. Bakara Suresi 274 ve 3. ayetler. Allah'a emanet olun inşallah. Sağlıcakla kalın.